Kendim bildim bileli bunu yapıyorum. Bıktım. Vallahi bıktım. Al ver, al ver. Yani ne olur buna artık bir çözüm bulun. Ya siz hiç mi biriniz kilolu olmadınız ya? Yani hiç mi biriniz kilolu doğmadınız? Bütün mucitler mi zayıfsınız ya? Bizim bir kıymetimiz yok ki. Bilim insanlarımız neyi istiyorsa onu araştırıyorlar. Bu kadar basit. Ya ben arkadaşlarıma da söyledim. Bakın gelin dedim. Sosyal medyadan çağrı yapalım. Bir araya gelelim. Kamuoyu oluşturalım. Bunların üzerinde baskı yapalım. Başka türlü olmayacak. Kardeşim, ben sizin el ele verip evreni çözmenizle hiç ilgilenmiyorum. Ben bu yaz bu koca göbeğim olmadan denize nasıl girebilirim? Onun peşindeyim. Ben suçluluk duygusu hissetmeden istediğim her şeyi istediğim kadar yemek istiyorum. Ben bu ahi ömrümde bir kere bile yemek yerken kilo alır mıyım, almaz mıyım diye düşünmeden yemek yemek istiyorum. Bıktık. Vallahi bıktık. Ya teknoloji desem var, yapay zeka desen gırla, evreni taklit etmişsiniz, evrimi taklit ediyorsunuz. Ama zayıflamaya gelince az ye, spor yap. Bana ne Mars'ta hayat var mı yok mu? Benim pantolonumun düğmesi kapanmıyor. Senin bundan haberin var mı? Ya bir kere Mars'a giden insan simitle şişen insanı hala anlamadıysa ben neyi tartışıyorum? Kalkmışlar çektikleri kara deliğin fotoğrafını gönderiyorlar bize. E peki kardeşim, benim midemdeki kara delik? Ha? Bir lokma simitle bir dilim peynirin bende yarattığı trajedi? Onları kim çözecek? Onu niye çözmediniz? Ya siz benim daha bir tabak makarnayı gönül rahatlığıyla yememi de sağlayamamışsınız ki. Daha buna çözüm bulamamışsınız ki. Ne uzayı, ne uzayı kardeşim, ne Mars'ı. Siz daha karbonhidratla baş edememişsiniz. Uzayla nasıl baş edeceksiniz? Benim lokmalarımı hala özgürleştirememişsiniz. Siz mi uzaya çıkacaksınız? Siz mi Mars'ta koloni kuracaksınız? Ben ne anladım bundan ha? Ya şu dünyanın gelmiş geçmiş en büyük problemi karbonhidrattır, karbonhidrat. Bunu kimse tartışamaz. Ben bunu kimseye tartıştırmam. Siz bunu çözemedikten sonra hiçbir şeyi çözemezsiniz. Bunu da böyle bilin. Yaz geldi ya, yaz geldi. Yıl olmuş 2025, zayıflamak için hala aç kalıyoruz. Aç kalmak zorundayız biz. Ben vicdan azabı çekmeden yemek yemiyorum. Neden? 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 Yeter, yeter, yeter. Bıktık.